Elimizde bir tane MCB 9 entes zaman rölesi var. Bu rölemizin 3 fonksiyonu var. Hani hem flaşör röle hem zaman rölesi olarak kullanabiliyorsunuz. Üstünde zaman ayarları var. Hani saniye olarak, dakika olarak ve saat olarak zaman ayarları var. Burada iki tane dip switch var. Bu iki dip switch'ten ayar yapılıyor. Bakın 1, 2, başka ayar şey yok. Bunlar hani zamanı ayarlıyor. Şu aşağıdaki 1, 2, 3'ler. T10 çekme zamanı, T off da bırakma zamanı. Şimdi bu bakın birinci dip switch'i sağa çektiğimizde time yazıyor. Yani bu zaman rölesi görevini yapıyor. Bunu sağ tarafa çektiğinizde bu şu an zaman rölesi görevini yapıyor. Yani ayarladığınız dakika kadar, saniye kadar çalışacak ve duracak. Bunu yerine çektiğimizde bu haliyle de bırakmada gecikmeli zaman rölesi görevi görüyor. Hiç dokunmadığımız vakit bakın iki tane dip switch de aynı yerinde duruyor. Şu an bırakmada gecikmeli. Yani örneğin 5 saniye ayarladınız. 5 saniye çalışacak, duracak. Ne kadar ayarladıysanız o kadar duracak. Tekrar 5 saniye çalışacak, duracak. 5 saniye çalışacak, duracak. Böyle bir sirkülasyon olacak. Bunu alttaki dip switch'i sağ tarafa çektiğimizde bu da çekmede gecikmeli. Yani zaman rölesinin bobinle enerji verdiğinizde ayarlanan süre kadar bekleyecek ve çekecek. Mesela 5 saniye sonra motor çalışsın derseniz start'a bastığınızda 5 saniye sonra çalışacak, duracak. Ne kadar dursun? Örneğin 2 saniye dursun. 5 saniye çalışacak, 2 saniye duracak. 5 saniye çalışacak, 2 saniye duracak. Bu böyle sirkülasyon yapacak. Onun için hani bu şekilde çekmede gecikmeli oluyor. Gelelim zaman ayarlarına. Bakın burada zaten hani vermiş bir common, ortak uç. Yani röleler enversördür arkadaşlar. Enversör ne demek? Hani girişler ortak, çıkışlar bağımsız demek. 1'e common'a, ortak uca enerji verdiğinizde 3 kapalı kontak, 2 açık kontak, her ikisinden de çıkış yapabiliyorsunuz. Daha sonra burada şeyler var. Saniyeler var. Bakın hani şu 1, 2, 3'lere hiç dokunmazsanız 5 saniye oluyor. Yani şuralar trimpot 5 saniye. Şurası bizim 5 saniyemiz. Yani doğal olarak 5 saniyeyi 10 eşit parçaya bölüyor. Yani her bir kademe 0.5 saniye oluyor. Bakın burada ne demiş? 10 diyor. Yani biri sağ tarafa çektiğinizde 10 saniye diyor. Burası 10 saniyeyi 10 eşit parçaya bölüyor. Her bir kademe 1 saniye oluyor. İkinciyi sağ tarafa çektiğinizde, şu 2'yi sağ tarafa çektiğinizde 30 saniye. Her bir kademe 3 saniye oluyor. 10 eşit parçaya bölüyor. 1 ve 2'yi sağ tarafa çektiğinizde burası 60 saniye oluyor. Bakın 60 saniye her bir kademe 6 saniye, yani 60 saniye 10 eşit parçaya bölüyor. Buraya geldiğimizde burayı biraz karanlık oluyor. Evet, mesela demiş 3'ü sağ tarafa çektiğinizde, burayı aydınlık nasıl yapacağız? Böyle yapalım. 3'ü sağ tarafa çektiğinizde 10 dakika demiş. Yine 1 ve 3'ü sağ tarafa çektiğinizde 60 dakika demiş. 2'yi ve 3'ü sağ tarafa çektiğinizde 10 saat. 1 ve 2, 3'ü hepsini sağ tarafa çektiğinizde 30 saat olarak ayarlamış oluyorsunuz. Yine trimpot her bir kademeyi 10 eşit parçaya bölmektedir. Burada da kademe ayarını yapıyorsunuz. Burada da yine rölenin üzerinde belirtmiş. Bakın hani saniye, saniye, dakika, saat, o şekilde hani 10 dakika, 60 dakika, 10 saat, 30 saat, o şekilde rölenin bütün fonksiyonlarını belirtmiş. Çok kullanışlı bir röle.